Merhaba arkadaşlar, Sahanın İçi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dün A ve B gruplarını değerlendirmiştik. Bugün de C ve D gruplarını değerlendireceğiz. Bugün diğer videodan farklı olarak biraz daha farklı görseller kullanmaya çalışacağım. Yani videoyu biraz daha sıkıcı olmaktan daha eğlenceli hale getirmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan like atıp abone olmayı da unutmayın. İsterseniz C grubuyla başlayalım. C grubuna ilk bakışımızda net bir hem turnuvanın favorisi olan bir takım var. İngiltere. Hepsini konuşacağız fakat burada hani 3 tane gene ben sürpriz yapma potansiyeli olan takımları olduğunu düşünüyorum. Sırbistan, Danimarka zaten önceki turnuvalarda da sürpriz yapmış olan ve yapma potansiyeli hala olan bir takım. Slovenya'da neredeyse ilk defa katılıyorlar bu turnuvaya. Umarım renk katarlar. Şimdi isterseniz Slovenya ile başlayalım. Slovenya için son oynadıkları iki maç üzerinden biraz gideceğim. Bence biraz enteresan bir takım var. Yani aslında bakıyoruz hani pek ön plana çıkan iki oyuncu var. Oblak ve Benjamin Šeško. Buna Sporar'ı da biraz dahil edebiliriz. Dizilişleri 4-3 oluyor. Fakat bu maçta da 4-4-2 kullanmışlar. Yani 4-4-2 de oynayabiliyorlar, 4-3-3 de oynayabiliyorlar. Bu biraz teknik direktörün inisiyatifine kalmış. Fakat hani ben büyük, hani daha zorlu maçlarda 4-4-2 kullanabileceklerini düşünüyorum. Hani ilerideki iki çift forvet hani daha ileride baskın kalır. Gerideki 4-4-2 hani o 4-4 yani 4 ardına 4 şeyini kurarlar. Baktığımızda atan ve tutan olarak iyiler. Yani kalecileri zaten Oblak inanılmaz ayrı bir seviye. Benjamin Šeško da biraz bence enteresan bir oyuncu. Leipzig'te bu sezon iyi işler yaptı. Ben Slovenya'nın bu grupta hani çıkamasa bile ben bu gruba hani bir renk katacağını, turnuvaya hani bir renk katacağını, işte güzel goller atacağını, bir iz bırakacaklarını düşünüyorum. Burada ön plana çıkan hani ülkemizden de Miha Zajc var. Brekalo belki stoperde biraz hani kurtarıcı bir oyuncu olabilir fakat hani sert bir takımlar. Bence gene büyük takımlara ters gelebilecek, zorlayabilecek bir takımlar. İsterseniz sıradaki takımla devam edelim. Danimarka'da da son oynadıkları birkaç maç üzerinden bir şeyler söylemek istiyorum. Yani şimdi son oynadıkları iki maça bakalım. Burada 4-3-3 gibi oynamışlar. Burada 3-4-1-2 gibi oynamışlar. Bir önceki maçların kadrosunu koymadım fakat bir önceki maçta gene 4-3-3. Öncekinde bu sefer 3-5-2 kullanmışlar. Sonraki maçta yani gene bu sefer yani 5-3-2 kullanmışlar. Yani sürekli diziliş değiştirebilen bir takım. Rakibe göre hareket edebilen bir takım. Bu bence güzel bir şey. Fakat hani büyük takımlara karşı genel olarak bu 5-3 karışımı sistemle oynuyorlar. Yani 5'li sayabiliriz aslında bunu.
Bir de bence çok geniş bir havuzları var. Şimdi yani ilk 11'e bakıyoruz. Şimdi bu hazırlık maçının kadrosunu koydum ben buraya. Damsgaard, Højlund, Christensen, Højbjerg, Skov Olsen, Vestergaard, Andersen, hani Christensen, Schmeichel. Hani bunlar hani kulağımızın aşina olduğu, hani daha önce duyduğumuz oyuncular. Bir de bu kadronun yedeklerine bakalım. Aynı maçın yedekleri. Burada Simon Kjaer var. Maehle gene iyi bir oyuncu. Jensen var. Delaney var. Eriksen zaten yani takımın yıldızı. Dolberg var. Yusuf Poulsen var. Gol atan bir oyuncu fazlasıyla. O yüzden ben yani bir önceki turnuvalarla hani bir önceki turnuvalarda sürpriz yapan bir takımdı. Bu turnuvada ama ben bu yani fazla oyuncu sayısının takım içinde hani bir zorluk çıkarabileceğini düşünüyorum. Ama hani güçlü bir takımlar benim tahminime biraz değişik gelebilir gene size önceki videomda olduğu gibi. Fakat hani burada ben Danimarka gene sürpriz yapabilecek bir takım bence. Ama bu diziliş değişikliği, yani sürekli her maç diziliş değiştirmeleri belli bir sistemlerinin hani o kadar her maç kullandıkları bir sistem olmadığını gösteriyor. Bu da bence biraz riskli oldu gibime geldi. İsterseniz sıradaki takım Sırbistan'la devam edelim. Sırbistan'da kadro üzerinden gideyim. 3-4-3 pardon 3-4-3, evet 3-4-3 ya da 3-4-1-2 gibi oynuyorlar. Üçlü stoper kullanıyorlar. Kalecilerine 3 kaleci de bence oynama potansiyeli olan kaleciler. Fakat Rajkovic kullanacak diye tahmin ediyorum. Stoper üçlüsü burada Milenkovic ön plana çıkıyor. Yanında diğer oyuncular da oynayabiliyor. Stojic ve Pavlovic genellikle forma şansı buluyor. Fakat diğer oyuncular da forma şansı bulabilir. Orta sahalar gene yani bu biraz hani üst seviye bir takım bence Sırbistan. Hani büyük takımları aslında zor. Hani kafa tutması beklenen ama o patlamayı Dünya Kupası'nda yapamayan ama bu turnuvada yapma ihtimalleri olduğunu düşünüyorum ben. Bu turnuvaya biraz daha kendilerini toparlamış, hazır geliyorlar gibi geldi bana. Orta saha ikilisinde Maksimovic, Gudelj oynayabiliyor. Oynuyor genelde. Yani Milinkovic, Savic de onların önünde yer alıyor genellikle. Hücum hattında Vlahovic, Lukajovic, Mitrovic 3 tane iyi forvet var. Filip Kostic sol kanat bek olarak Tadic onun önünde. Tadic ofans orta sahada değerlendirilebiliyor. Mitrovic, Vlahovic, Mitrovic özellikle Al Hilal'de inanılmaz bir sezon geçirdi. Orada forma rekabeti olabilir. Luka Jovic de oraya girebilir. Ama bence çift forvet oynayıp Mitrovic, Vlahovic ikilisi oynar diye tahmin ediyorum. Bu grupta da ben hani Dünya Kupası'nda yapamadıklarını bu sefer bu grupta biraz daha hazırlanmışlar bence turnuvaya. Daha önce bir hazırlık maçlarına baktım, kadrolarına göz gezdirdim. Skorlara da bakarsak hani bence iç açıcı iyi bir takım.
Umarım da başarılı olurlar. İngiltere'de taktik tahtası üzerinden birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Hem bu grubun değil, turnuvanın genel olarak en önemli, en büyük favorisi. Kadro kalitesi bakımından da en güçlü takım. Ben bu takımın gene şampiyon olacaklarını aslında düşünmüyorum. Yani en güçlü favoriler ama ben şampiyon olacaklarını düşünmüyorum. Biraz sebeplerine geleyim. Şimdi hücum hattı biraz belli aslında. Bu tarafta Phil Foden inanılmaz bir sezon geçirdi. Kane inanılmaz bir sezon geçirdi. Burada da Saka inanılmaz bir sezon geçirdi. Hücum hattı çok formda. Bunlar zaten kalitesini gösterecektir ve gollerini atacaktır. Fakat şimdi burada şu orta saha üçlüsüne dikkat çekmek istiyorum biraz. Şimdi burada olasılıklara bakıyoruz. Kobbie Mainoo oynayabilir. United'da iyi bir sezon geçirdi. Kupada kazandı. Finalde yanılmıyorsam gol de attı. Burada Declan Rice. Şimdi burada kesin olan oyuncu Declan Rice. Bunu biraz ayırıyorum. Bellingham da aslında burada kesin ama Bellingham'ın yeri bence biraz kesin değil. Şimdi Bellingham mantıklı olan bir insan. Hani bu sezon 25 gol, 17 asist yapan bir oyuncu. Burada oynar değil mi? Fakat yedeğine bakıyoruz. Yani böyle de bir oyuncu var. Cole Palmer. Hani burada İngiliz basınının sertliğini ve hani Southgate'in biraz hani ipin ucunda, yani ip kesildi kesilecek. Hani bu turnuvada final göremezlerse, hatta bence şampiyon olamazlarsa kovulması muhtemel olan bir isim. O yüzden bence en ufak hatasında bir hani sıkıntı olacağını düşünüyorum. Bu da bence bir baskı yaratacaktır. Zaten bence stoperde Maguire'ı almamasıyla bir hata yaptı. Her ne kadar iyi bir sezon geçirmese de bence Maguire kadroya girmeliydi. Yani buraya şimdi Mainoo'yu mu yazarız? Bellingham buraya yazıp buraya Palmer'ı mı yazar? Hani Mainoo'nun tecrübesine güvenmeyip. Buraya Trent'i yazar, buraya Bellingham'ı yazar, buraya Walker yazarsa buraya kim koyacak? Hani Lewis Dunk'la mı turnuva oynayacaklar? İngiliz takımı bu kadar mı eksik? Burada Stones tamam kesin. Burada Luke Shaw ne kadar güven veriyor? Hani soru işaretleri var. Tamam, Pickford kalede. Hani kaç sezondur burada oynuyor. Tamam, bir sorun yok ama ben özellikle şu orta saha ikilisinde yapacağı her türlü hani mesela benim için doğru olan şu: burada Kobbie Mainoo, burada Bellingham, burada Trent, burada Walker, burada da Stones. Yani Walker'ın ben stoper oynaması gerektiğini düşünüyorum. Fakat yani Trent'i diyelim ki veya mesela benim dediğim gibi oynattı. Hani Kobbie Mainoo niye oynuyor diye bir tepki gelebilir. Bu takımda işte Palmer oynamaz mı diye bir tepki gelir. Hele Palmer mesela yedekten girdi, gol attı. Yani büyük tepki alır. Ben Southgate'in de biraz hani yaranmak için bir şeyler yapıp bu turnuvayı verebileceğini düşünüyorum. Biraz yani 2020 Avrupa Şampiyonası Türkiye gibi bir yorum oldu. Biraz Şey gibi yaptım ama çok güçlü bir takım. Ben İngiltere bu turnuvayı biraz nasıl kazanamazı size anlatmaya çalıştım. Ama bu gruptan bence net lider çıkarlar. Yarı finalde en az görürler diye düşünüyorum ama Southgate'in işi zor diyeyim. Kadro planlamasında ona büyük rol düşüyor. Umarım bunun altından kalkabilir Gareth Southgate. Şimdi isterseniz bu grubun tahminini yapalım. Arkadaşlar, benim grup tahminim bu şekilde. Genelde sondan başlıyorum. Fakat bu sefer birden başlayayım. İngiltere, az önce İngiltere'nin biraz zayıf yönlerinden bahsettim. Yoksa İngiltere'nin hani her güçlü yönü harbi harbi güçlü yani. Hani orada Saka'sı, Kane'i. Bu yüzden İngiltere'yi 1'e yazıyorum. Sırbistan'ı zaten az önce bahsettim. Güçlü bir takım ne diyeyim. Yani o beklenen patlamayı bu turnuvada yapacaklarını zaten söyledim az önce. Danimarka hani her turnuvada hani bir üst tarafa kendilerini bir şekilde atıyorlar. Ama son Dünya Kupası'nın da hani sonucuyla birlikte ben bu turnuvada iyi olabileceklerini düşünmüyorum. Üçüncü olarak da yanılmıyorsam çıkamazlar diye hatırlıyorum yani. Tahminimi Danimarka bu gruptan üçüncü olarak çıkamaz diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama ben üçüncü çıkamaz Danimarka buradan diyeyim. Diğer diyeceğim Slovenya renk katar dedim. Bence güzel goller turnuvada bir iz bırakacaklarını düşünüyorum. İsterseniz diğer gruba, D grubuna, gene bir favorinin olduğu gruba geçelim. Bu grupta gene turnuvanın favorisi, yani en favori iki takımdan biri olan Fransa, İngiltere birlikte var. İki iyi bir takım. Hollanda var. Ters bir takım, sert bir takım. Bence turnuvanın sürpriz yapması en beklediğim iki takımdan biri Avusturya, diğeri de Macaristan. Bir de Türkiye yenen genç ve bu sefer bence iyi gelen bir Polonya. Bu benim gözümde bir ikinci ölüm grubu. İsterseniz Hollanda'ya geçelim. Hollanda milli takımına da taktik datası üzerinden bir şeyler anlatacağım. Önce dizilişle başlayalım. 3-4 bu üçlü oynayacakları kesin gözüküyor. Fakat burası yani 3-4-1-2 değil de bu iki kanat. Santrafor da olabilir, 3-4-3 de olabilir. Fakat genellikle bir ofansif orta saha, iki sahte 9 gibi oynuyorlar. Hani orada Depay tercih ediliyor. Yanında da iki oyuncu da değişkenlik gösteriyor. Burada belki de en iyi, hani kalecinin hiçbir şey yapmasına gerek bile kalmayacak bir defans hattı var. Van Dijk, Van de Ven ve De Ligt. Van de Ven yerine farklı oyuncular da olabilir. Fakat Van de Ven bence iyi bir sezon geçirdi. Hak eden kişi o. Sağ kanat bekte iyi bir rotasyon var. Frimpong, Dumfries. Frimpong oynayacaktır. Fakat hani Dumfries'i tercih etse ben pek de şaşırmam. Fakat şöyle bir durumda 3 Bu dizilişte ben bu noktada Frimpong'u, burada Dumfries'i daha iyi olabileceğini, takıma daha yararlı olabileceğini düşünüyorum. Fakat şimdi bu diziliş üzerinden gideceğiz. Burada belki en iyi defans hattı gözüküyor. Gerçekten de turnuvanın en iyi defans hattı olabilir. Fakat hani önlerindeki şu ne kadar iyi bir defans olsa da hani şu omurga çok kritik. Bu mesela İngiltere'de turnuvanın favorisi dedik. Mesela İngiltere. Bu İngiltere'de iyi. Yani orada Bellingham da oynasa, Mainoo da oynasa, Rice, Mainoo. Hani bu ikili orta saha ikilisi iyi. İngiltere'de defansta bir sıkıntı var. Ama bunu biraz yani İngiltere kısmına dönmeyelim şimdi. Bu iki isim hani De Jong'un olmamasıyla birlikte hem teknik bir oyuncu eksikliği var. Burada Reijnders oynayacak gibi gözüküyor. Hem de defansif bir isim eksikliği var. Hani burada Hollanda'nın bu orta saha, hatta bu üçüncü oyuncuyu da dahil edersek bu orta saha üstünde ben sorun yaşayacağını düşünüyorum. Bir diğer sorun yaşayacakları bölüm, ona geçen önce burada Daley Blind oynayacak gibi gözüküyor. Yani kanat bek aslında bunu mesela beşli gibi düşünsek bu 5 isim de çok iyi. Ama o 5 isim dışında iyi olan bir şey ben göremiyorum şahsen. Bu ileri ikilide net bir santrafor yok. Depay hani formu ne kadar iyi tartışılır. Yanında oynayacak isim Weghorst, Luuk de Jong, hani Luuk de Jong kadroda mı emin değilim. Yani bu da kim oynayacağı belli değil. Ben Hollanda'nın son oynadığı Almanya hazırlık maçını da göz önünde bulundurursak, eleme aşamasında da Fransa kaybettikleri 4-0'lık maçı da göz önünde bulundurursam ben bu grupta iyi işler yapamayacaklarını, yani bir şekilde kendilerini dışarı atarlar bence. Ama iyi bir sonuç alabileceklerini de düşünmüyorum. İsterseniz Fransa'ya geçelim. Fransa'ya geçtik. Fransa'da ben bu görsel üzerinden bir şey anlatacağım bu sefer. Yani taktik taksıyla sizi sıkmak istemedim. Burada kalede Maignan oynayacak gibi gözüküyor. Fakat ben burada Lloris'in eksikliğinin hissedilebileceğini düşünüyorum. Çünkü ya bu tip turnuvalarda biraz tecrübe ön plana çıkıyor ve hani Maignan milli maçı biraz az olan bir isim. 2022 Dünya Kupası'nda da formayı Lloris'ten almamıştı. Bence burada bir tecrübesizlik hani ufak, hani çok yani göze çarpacağını düşünmüyorum ama ufak tecrübesizlikler olabilir. Nasıl Lyon'un bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde her ne kadar iyi oynasa da ufak hataları gibi, Bernardo'dan yediği gol gibi. 4-2-3-1 veya 4-3 tercih ediyorlar. Burada Defansta sol bekte bence hak eden isim Ferland Mendy. Theo Hernandez bu sezon o kadar iyi performans vermedi. Ferland Mendy bence bu sezon kendini açtı. O hak ediyor diye düşünüyorum. Sağ bekte Kounde gibi gözüküyor. Daha iyisi henüz şu anda yok. Ama bence hani Sacha Boey mesela Galatasaray'daki formuyla gelse Kounde'yi keserdi. Yani onu da eklemek istedim. Yani o kadar da iyi bir sağ bekleri yok benim düşüncem. Stoper'de Saliba kesin. Yani %100 Saliba. Yanında Konate, Upamecano var fakat Upamecano bireysel hata yapan bir isim sıkça. Bu yüzden Konate orada oynar gibi geliyor. Önlerindeki üçlü bölüme muhtemelen Griezmann, yani 4-2-3-1 üzerinden gidersek ofans orta sahada Griezmann kesin. Arkalarında Tchouaméni, Camavinga gibi gözükse de yani muhtemelen onlar oynar. Kante burada iyi bir alternatif. Rabiot ve Zaire Emery de öyle. Fofana biraz daha yani sakatlıklar, kartlar, kırmızı kartlar kovalayacaktır diye tahmin ediyorum. Hücum üçlüsünde Kylian Mbappe zaten konuşmaya bile gerek yok. Giroud hani 41 yaşına geldi, Amerika'ya gitti ama gene o tecrübesiyle bence Giroud oynayacaktır. 90 dakika olmasa bile. Yani Giroud oynar ama burada Deschamps'ın elinde iyi bir kadro var. Yani Giroud kötü oynarsa yerine Kolo Muani, Thuram değişikliği gelebilir. Aynı Dünya Kupası finalindeki gibi. Sağ kanatta Dembele oynar gibi ama Barcola iyi bir sezon geçirdi bence Paris'te. Onun da oynayacağı maçlar elbette olacaktır. Bence Fransa kadro açısından da hazırlık ve bu turnuvalara bir alışmışlığı var. Bu turnuvalarda hep iyi performans veriyor. Hani Fransa'nın kötü turnuvası bir tek Euro 2020 olarak düşünebiliriz. Son kupalardan bahsediyorum, Euro 2016'dan itibaren. O yüzden ben Fransa'nın hani yarı finali rahat var ama benim tahminlerimde Fransa şampiyon olacak gibi düşünüyorum. Ve bence şampiyon Fransa olacak. İsterseniz sıradaki takımla devam edelim. Polonya'ya gelirsek, Polonya hani her turnuvada hani Lewandowski'nin hani bu takım Lewandowski artık sırtlar diyoruz ama Lewandowski henüz pek onu gösteremedi. Euro 2016'da biraz gösterdi. Hani ben bu takımı artık eskiden hani bir şekilde bir şey yaparlar. Hani Lewandowski taşır işte, arkasında Zielinski var. İyi oyuncular var. Szczesny var. Atan tutan olarak iyiler. Ama pek onu gösteremediler. Benim de Polonya hakkında biraz umudum düştü. Ama bu takım çok iyi bir takım. Yani eski takımlardan iyi. Kiwior Arsenal'den geldi. Bednarek iyi bir oyuncu zaten. Orta sahada Zielinski, yanında Szymański oynar muhtemelen. Szymański çok formda. Yani Bizle oynadıkları, bu arada bu bizle oynadıkları maçın kadrosu, onu ekledim. Yani Szymański bizim maçımızda inanılmaz oynadı bence. İkinci yarıda girmesine rağmen. Solda Zalewski zaten yani Roma'da takip ettiğim bir oyuncuydu. İyi de bir gol attı bence. Yani belli etti. Burada Milik, Swiderski ve Lewandowski üçü de sakatlandı. Yani Lewandowski dönecek gibi gözüküyor. Swiderski de muhtemelen hani geri dönebilir. Onun tam sakatlığını göremedim. Ama burada Milik'in sakatlığı. Hani orada Swiderski, Lewandowski ikisinden hani birine bir şey olsa, ki bizim maçta ikisine de oldu. Yani geride Piatek ne kadar güven veriyor. Başakşehir'de pek fazla golü yok. Sezonki Süper Lig'den bahsediyoruz yani. Piatek Süper Lig'de atmıyorsa 20 sahası şey oluşuyor kafamızda. Adam Buksa da var. Hani tanıdık çok isim var. Ama ben Polonya'nın gene o beklenen şeyi yapabileceğini düşünmüyorum. Şimdi son takıma Avusturya'ya geçelim. Avusturya benim yani en beklentimin Macaristan'dan sonra yüksek olduğu sürpriz takım kategorisinde. Beklentimin en yüksek olduğu ikinci takım Macaristan'dan sonra. Bu iki takımdan biri bence yarı final görecek. Avusturya yani ne kadar büyük takımlara yani ters bir takım olduğunu bence gösteriyor. Yani milli takımımız hani çok baz almamız gereken bir şey olmasa da bize 6 tane attı adamlar. Güçlü bir takımlar. Yani bu gruptaki takımların hepsinin hani güçlü olduğunu şuradan yani sert bir takım olduklarını, bizim milli takımımızın hani pek sert takımlara cevap veremediği bir dönem vardı Euro 2020 dönemi. Yani o dönemde Hollanda'ya bu gruptaki 6-1 kaybettik. Avusturya'ya 6-1 kaybettik. Yani ne kadar güçlü bir takım olduklarını bence biraz buradan anlayabiliriz. Laimer, Seyval orta sahası zaten yani çok güçlü. Orada Sabitzer formayı alacaktır Kainz'dan. Baumgartner pardon. İyi bir oyuncu. Santrafor'da Gregoritsch, Arnautovic de orada girecektir muhtemelen o denkleme. Stoper'de Leonard iyi bir oyuncu. Yani ne kadar ters bir takım olduklarını bence en iyi bizim milli takımımız biliyor zaten. Umarım da başarılı olurlar. Ben başarılı olmalarını istiyorum. İkinci kez katılıyorlar. İlk katılmalarında biraz hani böyle renk kattılar. Yanılmıyorsam. Şeyle de karıştırabilirim. Makedonya'yla da karıştırabilirim. Umarım karıştırmıyordur. Bu yorumdur. Ama yanılmıyorsam yani ilk turnuvalarında biraz kötü bir sonuç almışlardı.
Umarım bu turnuvada iyi bir sonuç alırlar. Şimdi tahminlere geçelim. Arkadaşlar, benim sıralamam böyle. Bu sıralamayı söylemeden önce şunu söyleyeyim. Ben bu sıralamaları rastgele değil de şu şekilde yapıyorum. Yani tüm maçların skorlarını yazdım, grup maçlarını. Onlardan hani kim kaç puan alıyorsa ona göre sıralamayı yaptım. Yoksa hani ben şu an rastgele tahmin etmedim. Maçları tahmin ettim. Çıkan sonuç da bu şeklinde size gösteriyorum. Fransa burada zaten birinci çıkar, konuşmaya gerek yok bence. Avusturya'yı ikiye koydum, biraz sürpriz. Dediğim gibi ters bir takımlar ve Hollanda bence biraz güçsüz. Yani az önce dedim, bir şekilde kendilerini dışarı atarlar ama daha da ilerleyemezler gibi bir düşüncem var. Yani o yüzden de Hollanda'yı 3'e koydum. Avusturya'yı da ters bir takım olduklarını zaten söylemiştim. Polonya'yı neden 4'e koydum? Hani bence iyi takımlar ama şu şekilde bence biraz şanssız bir gruba düştüler. Bu grupta Avusturya'da Polonya gibi sert ve ters bir takım. Hollanda'da yani zaten Hollanda. Onların da önüne geçemezler diye düşünüyorum. Ben buradan ilk üçün çıkacağını düşünüyorum bu arada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda E ve F grupları gelecek. Bu arada videoların süresini hani kısaltayım mı, böyle iyi mi? Yorumlarda hani fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.